Merhaba arkadaşlar. Hepinizin haklarını savunmak için buradayım. Haydi başlayalım. Patronunuz size asgari ücret üzerinden sigorta primi yatırıyor, maaşınızın geri kalanı da elden mi veriyor? Bu durum geleceğinizi riske atıyor. Normalde yedi buçuk saat çalışmanız gerekirken dokuz saatten fazla mı çalıştırılıyorsunuz? Bu hiç adil değil. Dijital takografınız bir yıla kadar veri saklayabiliyor. Kullandığınız sürücü kartı ise altı aylık veri tutabiliyor. Peki ya daha fazlasını kaydedebilseydiniz? Hemen Google Play Store'dan Tacholiz Denetim uygulamasını indirin. Sürücü kartı bilgilerinizi yedekleyin ve çalışma saatlerinizi on yıla kadar saklayın. Bu veriler sayesinde patronunuza dava açabilir, mahkemede ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda haklarınızı geri alabilirsiniz. Unutmayın, haklarınızı savunurken yalnız değilsiniz. Tacholiz Denetim ile her zaman yanınızdayız. Hemen Google Play Store'a girin ve Tacholiz Denetim uygulamasını indirin. Geleceğiniz sizin, onu koruyun. Görüşürüz arkadaşlar.